Merhaba arkadaşlar, ben Orhun Kayaalp. Ee, bildiğiniz üzere GIST e, sona, yani siz bu videoyu izlerken muhtemelen son birkaç saatine girmiş durumda ve sona ermek üzere. Ee, bil-, yani yine bildiğiniz üzere cumartesi günü de ben de GIST'e katıldım, e, multiplayer aracılığıyla. Bu videoyu da GIST'te gördüklerimi sizlerle paylaşmak için hazırlıyorum. Öncelikle nasıl gireyim mevzuya diye düşündüm. Yani hani, e, ilk alana giriş anımla itibaren başlayıp bundan sonra yaptıklarımı, e, sırasıyla anlatıp işte sizlerle de paylaşacağım. Ee, ilk önce açıkçası oyun gezer hani, e, karşılıyor şeye girdiğiniz anda, GIST'e girdiğiniz anda sizi. Yani bence en güzel yerlerden bir tanesini almışlar bu arada. Bayağı da güzel tasarımını yapmışlar, e, kendilerine ait kısmın. E, tanıdık is-, isimleri falan gördüm. Çok konuşamadık hiçbiriyle. Yani çok kalabalıktı başları vesaire. Ama, e, ilk adımımı atar atmaz kendileriyle denk gelmiş olmak, e, güzel geldi. Hemen sol tarafta da Gamecell'in şeyi vardı. Karşı karşıya yer-, e, yerleşmişler. Orası da bangır bangır sürekli kalabalığın olduğu bir andı. E, ve açıkçası ikinci en güzel yeri de onlar almışlar. Vallahi tebrik ederim kendilerini de buradan. E, bayağı gıpta ettim. Sürekli, e, işte aksiyonla dönen bir şeydi ki zaten bizim Bogami, e, Gamecell'de çalışıyor. Tanıyanlarınız vardır, e, diye tahmin ediyorum. <laughs> E, o sürekli elinde mikrofon sağa sola zibidi zibidi geziyordu. <laughs> Onu gördüm. İşte hani başta selamlaşamadık, sonradan konuşma fırsatı bulduk gerçi de. E, her neyse, böyle bayağı hareketli bir başlangıç oldu aslında GIST'e girdiğim ilk üç dakika diyeyim en azından. E, ondan sonra ben as-, aslına bakarsanız çok böyle standlarda çok fazla dolanmadım ilk etapta. Doğrudan ben bağımsız oyunların olduğu, indilere ayrılmış olan kısma geçtim. E, orada aslına bakarsanız çok güzel oyun, yani çok fazla oyun vardı ilk önce. Çok güzelden evvel. E, otuza yakın oyun vardı galiba. Yani şey yapabildiğimiz, yapımcılarıyla konuşabildiğimiz. O oyunlardan ben dört tanesinden size, size bu videoda bahsedeceğim. Çok da fazlasıyla konuştum ama bizzat hani bireysel olarak benim ilgimi çeken, e, oyun sayısı dört taneydi ve bu dört oyun gerçekten de her biri birbirinden, e, güzeldi. Farklı farklı, e, açılarla. İlk bahsedeceğim oyun aslına bakarsanız Tartarus isimli bir oyun. E, ve hani açıkçası bence yani GIST'teki benim gördüğüm oyunlar içerisinde en azından e, en iyi oyunlardan bir tanesiydi. Herkes çekecek bir yapısı yok aslında bakarsanız. Puzzle üzerine odaklı bir oyun. E, işte Neptün'e giden bir uzay gemisindesiniz. Uzay gemisinin başına bir şeyler geliyor. E, işte kısılı kalıyorsunuz ve hani geminiz Neptün'e çarpmak üzere, çarpmasını engellemek için böyle çalışıyorsunuz. Yapan ekip gerçekten çok güzel tasarlamış. Unreal Engine'le zaten tasarlamışlar. Ee, içine koydukları puzzle'lardan bir tane. Yani beni en çok çeken kısım da bu oldu aslına bakarsanız. Yani oyunun böyle yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir kısmını oynayabiliyorsunuz. Ee, on beş yirmi dakikalık kısmın ilk kısmında ya böyle işte hani nereden gideceğim falan filan mevzularına yani ufak tefek şeyler vardı. Orası çok ilgimi çekmedi ama esas ikinci kısımda, e, yaptığımız zamanında kul-, Windows doksan sekiz kullananlar ya da işte daha da eski, e, bilgisayarla haşır neşir olan insanlar bilir. DOS sistemini, e, hani böyle kodlar yazarak işte sağa sola girme çıkma mevzularını oynadığımız bir, e, şey yapmışlar, puzzle yapmışlar. E, o kısım çok ilgimi çekti. Yani ger- gerçekten hem nostalji yaşadım hem de çok ilgimi çekti. Oyunda zaten çok güzel gözüküyor. E, o yüzden de benim gözüme girdi ki kaldı ki bu arada sesler de şahane. E, altyazılar Türkçe, e, seslendirmeyi İngilizce yapmışlar ve yani karakterlerin seslerini falan duyuyorsunuz. Yani bitmeye en yakın oyunlardan bir tanesiydi bu arada Tartarus. E, Gist'te gördüğüm. E, işte seslerinden falan da ötürü gayet gayet etkileyici geldi ve bayağı da sevdim. Kendilerinden bahsetmeden e, geçmek istemedim. Bir sonra bahse-, bir sonraki bahsedeceğim oyun Sing Party Hard isimli bir oyun. E, bu bir mobil oyun bu arada. Ben normalde mobil oyun hiç oynamadığım için, e, yani hiç oynamadım demeyeyim de çok az oynadığım için ve çok mobil oyun kültürüm olmadığı için hani, e, mobil oyunda ne durumda hani insanlar çok bilemiyorum onu ama ya Sing gerçekten, Sing Party Hard gerçekten çok keyifli bir oyundu. E, oyunu hemen şöyle özetleyeyim. Bana özetle-, özetledikleri şekilde ben de size özetleyeyim aslında geliştiren arkadaşlarım. Yunan mitolojisinde geçen bir oyun ve hani, e, hikayesi itibariyle işte hani Zeus ve Hera işte terk ediyorlar evreni. İşte evde tek başına kalan hani insan kafasıyla parti veren Herkül evrenin canını okuyor. Her yer parçalanıyor vesaire vesaire. E, biz de bölümlerde böyle, e, şey yapmaya çalışıyoruz. Parçalanan bir takım objeleri bir, yani birleştirmeye tekrar hani sekize bölünmüş. O sekiz parçayı tekrar böyle bir şekilde bir araya getirmeye çalışıyoruz ama güzel olan kısmı grafik tasarımı bir. İkincisi de, e, telefonları, yani telefonunuzu şöyle göstereyim. Mesela şöyle bak, bak, e, şu şekilde oynatarak ya da işte hani şu şekilde falan oynatarak, e, parçaları bir, bir araya getirmeye çalışıyorsunuz ama oyunun, e, o şey, telefonların o özelliğini o kadar güzel kullanmışlar ki hani bir yerden sonra kendinizi şöyle bakarken falan bulabiliyorsunuz. Hani oturtmak için sonra bir adım kaçırıyorsunuz, aa falan diye üzülüyorsunuz. E, sonra tekrardan en başa dönmek durumunda kalıyorsunuz. Birazcık çileden çıkartıcı, biraz, birazcık da, e, e, sizi hani fiziksel olarak da şöyle falan bakmanıza sebep olan hani, e, o, o açıdan da zorlayan bir oyun. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel gözüken bir oyundu. Ondan da o yüzden bahsedeyim dedim. Bir sonraki bahsedeceğim oyun Unrect isimli bir oyun. Aslında oyunun kendisinden ziyade geliştiren arkadaş bizim çok ilgimizi çekti. Hepim yani kimle de konuşsam, e, işte bizim, e, camiadan herkes de onu fark etmiş. Yani on üç yaşında bir arkadaş. Ulan yaşı yanlış olmasın ya. Böyle çok genç bir arkadaş, e, oyunu geliştirmiş ve Java ile geliştirmiş ve yani tek başına geliştirmiş. Yani teknik açıdan, e, bizim Uğur, eskiden belki tanırsınız Multiplayer teknik dediğimiz arkadaş, hani demişti ki oğlum adam öyle bir yani kaynak kodlarına falan bakmış oyunun. E, çocuk hani öyle bir iş yapmış ki ya yani on üç yaşında bir insan böyle kod yazmasını beklemezsiniz diye bana öyle anlattı. E, onun dışında oyun gayet güzel de gözüküyor. Yani gerçekten hani nasıl, nasıl ifade edeyim bilemiyorum. Aslında şey, gameplay falan daha henüz oturmamıştı. Birazcık daha geliştirme aşamasındaydı falan filan ama yani gerçekten ben on üç yaşımdayken, e, saçma sapan işlerle uğraşıyordum. Bu arkadaş oturmuş kendi kendine Java'yı öğretmiş. Java'yı öğrendikten sonra bir konsept düşünmüş. O konsepte uygun bir iş yapmış. Gerçekten, e, muazzam diye ondan da bahsetmiş olayım. E, son bahsedeceğim oyun, e, Blacksmith. Yani kendisini şöyle tanımlıyor aslında Blacksmith. E, anlatı odaklı craft, crafting oyunu. Yani Oyun oynama fırsatım olmadı. Zaten bu oynadığım oyunlar arasında sadece Tartarus oynama fırsatı buldum bu arada. Yani zamanım dar olduğu için. Diğer oyunları da oynatıyorlardı bu arada ama ben hani yeltenemedim arkadaşlar bir oynayayım deneyeyim diye. Çünkü çok fazla oyun vardı. Çok az zamanım vardı. Hızlı hızlı geçtim. Tartarus çok ilgimi çekince ve arkadaşlar da orada daha da bir fazla ısrar ettiler. Kesin oynaman lazım anlamak için diye. O yüzden oynayabildim. Ee, Blacksmith'in e, dikkatimi çekmesinin ilk sebebi grafikleriydi. Yani ilk bakışta point and click adventure oyunlarını andırıyordu ama tam olarak öyle bir oyun olmadığını anlattı geliştiren arkadaş. Hatta ismi de Çağatay'dı, Çağatay Kaya. Ee, anlattı. Gayet de güzel anlattı aslında bakarsanız oyunu. Ee, graf, yani grafik olarak da tamamen elle çizimleri kullanmışlar. E, oyundaki bütün grafikler vesaire. Bu kendince bir hikayesi olan, arkasında işte e, yine Çağatay'ın anlattığı kadarıyla oyunda işte hani yerleştirilmiş beş farklı aileyle olan hikayeleri de keşfettiğimiz, öte yandan kendi demirci olan karakterimizin de hikayesini e, yavaş yavaş açtığımız, işte bir takım e, siparişleri yetiştirmeye çalıştırdığımız vesaire, böyle bir dünya şeyi yaptığımız e, bir crafting oyunu e, Blacksmith. Bahsedeceğim oyunlar şimdilik bu kadar. Yani bu oyunların e, her biri yani farklı türde oyunlar. Her biri hepinizi çekecek oyunlar olmayabilir. Ee, ama yani gerçekten bir benim özellikle şahsen e, bir gözle böyle bir takip edeceğim oyunlar e, olacak bunlar. Gayet güzel işler çıkartılmış. Bitmeye yaklaşmış e, ve yani gayet de keyifli. Böyle kalburüstü duran oyunlardı. Gelecek vadeden oyunlardı demek belki hani birazcık küstahça olmazsa demek istediğim bir e, tabir. Bir sonraki bahsedeceğim e, konu GIST ile alakalı, tekrar GIST'e geri dönmek gerekirse e, business to business, yani B iki B, yani işveren, yani işverenler demeyeyim de iş sahiplerinin bir araya gelip konuştuğu bir alandı. O alana biraz girip dolanma fırsatım oldu. Orada zaten söyleşiler yapıldı. Bizim Enis de e, bir şeyde konuşmacıydı. E, sanıyorum Tuna falan da hani konuşma yaptılar. Ona denk gelmedim de ben gittiğimde Enis konuşuyordu. Dinlemedim tabii. Lan ne dinleyeceğim? Bütün gün zaten dinliyorum ofiste. <laughs> Yok, e, bu alanda aslında bakarsanız ben Murat abiyle de karşılaştım. E, Multiplayer'den ayrıldığımızdan beri görüşememiştik aslına bakarsanız. E, Murat abi orada rastlamak çok iyi e, oldu. Bayağı güzel muhabbet ettik ve hani e, şimdi ya inşallah kızmaz bana. Ne, ne yapacağını tabii ki söylemeyeceğim ama çok güzel haberler var ondan. E, yani çok yakında bayağı güzel bir şeyler göreceğiz gibi e, geliyor kendisinden. O da işte hani koşturuyormuş. E, bu sesinin çıkmadığı aslında hay Allah nereye kayboldu dediğimiz bu günlerde Murat abi de e, bir iş peşinden koşturuyor e, diye e, duyduğumu söyleyeyim. E, sizle paylaşmış olayım. Onun dışında e, ya tabii işte yine arayı kapattık. Tunalar vesaireler falan oynadı. Orada insanlarla konuştuk ettik vesaire. Yani ama ben zaten çok iş e, geliştirme aşa-, yani çalışması yapan bir insan olmadığım için öyle çok da beni çeken bir şey yoktu ama oturduk sohbet etme fırsatı bulduk oradaki insanlarla da biraz. E, güzel de alan ayırmışlar bu arada. Gerçekten GIST o açıdan da çok başarılı e, olmuş. Şimdi buraya kadar aslına bakarsanız indie'ye verdiği yerle hem e, işte bütün e, stand açmak isteyen insanlara yer, verdiği yerlerle ve hani o genel olarak organizasyonel alanda yaptıkları şeylerle başarılı olduğunu söylemek mümkün e, GIST'in açıkçası. Bir iki hafta evvel Multiplayer televizyon programına gelmişlerdi kendileri de. E, yani Görevli ekipten iki kişi gelmişti. Onlardan dinlediğimde böyle hmm, güzel olacak galiba falan diyordum ama insan bir görmek de istiyor. Görmeden de çok fazla şey inanmıyor. Gerçekten muazzam bir iş çıkartmışlar. E, kendilerini de, yani sadece kendilerini değil, bütün GIST'te emeği geçen herkesi ben buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten etkilendim. Ki zaten geçen sene ilkine katılamamıştım çünkü askerdeydim. O zaman da da çok metini duymuştum. Ama bu sene görmek, ki bu senekinin daha geçen senekinden de daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ee, güzel oldu benim için. Ama şimdi bitiririm yani. Sezar'ın hakkını Sezar'a verdikten sonra e, kötü olan birkaç şeyi de söylemek istiyorum. E, her ne kadar geniş alan ver, bırakmak için e, şey yapmışlarsa da, çabalamışlarsa da yeteri kadar geniş alan yoktu. Çünkü çok kalabalıktı. Hani ilgi gören bir yer o iş olunca hani siz ne kadar çabalasanız da biraz daha çabalamanız gerekiyor. Alanlar çok dardı. Yani ben e, genelde böyle hani çok insan içine girdiğim zaman, girdiği zaman panikte olan bir insan olarak zorluk çektim biraz açıkçası. Ama tabii bu aşılmayacak bir şey değil. Bir, bir sonraki sene daha da fazla ziyaretçi geleceğini e, tahmin ederlerse daha büyük yerlerde de yapabileceklerine inanıyorum ben zaten. Onda bir sıkıntı yok. E, bir de şeyle alakalı, sesle alakalı aslına bakarsanız problemler var. Her standtan ayrı bir ses çıkıyor. Çünkü sesler birbirine çok karışıyor. Artık hani desibel sınırı mı getirmek gerekir ya da ne yapmak gerekiyor onu bilemiyorum. Öyle bir dert vardı ama yani şey de değildi aslına bakarsanız. Ay işte kafamız şişti falan. Ya evet biraz kafamız şişti ama hani ben dayanamıyorum çıkacağım seviyesinde de değildi. Ee, bir de son olarak arkadaşlar Blizzard gelecek, Blizzard gelecek falan diye bayağı bas bas bağırıldı. Ama Blizzard falan gelmemiş arkadaşlar. Yok, işin şakası da Blizzard e, Overwatch için hani Nvidia ile ortak bir stand açmış. Eyvallah. Ama hani e, o kadar çok Blizzard'ın reklamı yapıldı ki ben, yani ben biraz beklentiye girdim. Kimse sallamadı aslına bakarsanız benden başka. Belki birkaç tane daha vardır böyle hayal kırıklığına uğrayan o açıdan ama o kadar reklamı yapılınca biz dedik ki ulan hani çaktırmadan bir kişi daha gelir community manager olarak. Ne bileyim Blizzard'dan birini görürüz ve sadece Overwatch oynanan bir standtan birazcık daha fazlasını görürüz. E, belki diye heveslenmiştik. Öyle bir şey olmadı. E, o açıdan kızdım size. E, haberiniz olsun. Yani bari hayallerimizi bu kadar yükseltmeseydiniz ama siz tabii ki hani şeyde işin reklamını yapmak açısından da kendilerince haklılar tabii. E, Nvidia götürmüş bu arada bayağı e, Blizzard'ın standını falan da. Gene hani e, iyi de iş çıkartmışlar. Ben baktım standa güzel, hani birazcık dar falan da olsa e, iyi bir iş yapmışlar. Yani Overwatch seven insanların çekici, yani gideceği bir yer e, olmuş. Şimdi son olarak da tabii bahsetmeden geçmemem gereken e, bir şey var. Bunu özellikle sona sakladım. Sizlerin ilgisi oldu arkadaşlar. Yani ben indie alanına geç, yani e, ilk girdiğim on on beş dakika böyle biraz yalnız takıldım. Hani sessiz sedasız böyle bir aralarda dolandım çok insanlara gözükmeden. E, indie alanında biraz kendimi göstermeye başlayınca hani az buçuk, yani tabii şey var. Chapter direkt multiplayer'ın etkinliğiyle gelen herkes aşağı yukarı beni tanıyordu. Hani o, o yüzden hani daha böyle bir şey vardı, ilgi vardı. O Orhun abi işte şöyleydi böyleydi vesaire falan diye. Güzeldi, çok hoşuma da gidiyor. Zaten şuradan bahsetmemden belli. GIST'te ilk başta o olmadı. Güzel de oldu aslına bakarsan. Çünkü işim vardı. Indie tarafındaki insanlarla tanışmam gerekiyordu ama indie tarafında böyle biraz vakit geçirdikçe insanlar yavaş yavaş gelmeye, işte Tunca abi geldi mi, Enis burada mı vesaire falan diye sormaya başladılar. Ee, tabii fotoğraflar falan çekilmeye başlandı. Çok teşekkür ediyorum. Hani gelip selam veren herkese e, ayrıyetten. Ve yine her zaman gibi tele, yani çekildiğimiz e, Telefonlarınızla çektiğiniz fotoğrafları bana göndermeyi yine unutmayın. Onun dışında şunu da tabii söylemek lazım. Hani her zaman sizinle bir araya gelmek e, çok keyifli. Bir de şöyle de bir şey oldu aslında bakarsanız, ben böyle bir hani tanınıp ben de fotoğraf çekilmeye başlandığı andan itibaren, ki bunu ilk kez yaşadım yani hayatımda. Sonuç itibariyle dediğim gibi hani GIST'in etkinliği olduğu için beni tanımayan tonla insan var. Zaten aslında tanıyan insan sayısı e, yani bir avuç kalıyor o kadar insanın arasında. Ve ben, <laughs> ben beni görüp abi fotoğraf çekilebilir miyiz diye gel, gelindi, yani birisi yanıma geldiği zaman etraftaki diğer insanlar şöyle bir dönüp bakıyorlar. Lan kim lan bu acaba falan diye. Hani <laughs> önemli, önemli bir hani havası oluşuyor aslında bakarsanız, böyle tanıyan seven birisi olunca. Dur acaba ben de mi çekilsem, bak şimdi tanımadım ama falan diye böyle bakan insanlar falan gördüm. Hatta kesin vardır yani hiç tanımamasına rağmen abi nasılsın bir fotoğraf çekelim falan diye gelmiş falan. Öyle komik oldu, keyifli oldu benim için de. Sanıyorum evet, genel olarak bahsedeceğim şeyler bu kadar. Tekrardan tabii teşekkür de ediyorum hepinize. Hem gösterdiğiniz ilgi açısından hem GIST'te bir kere daha sizinle bir araya gelmek için e, fırsat bulabilmiş olmak da e, şahane oldu yine benim açımdan. Ve son olarak aslında şahane bir haberle bitireceğim. Arkadaşlar fenomen oldum. <laughs> E, multiplayer aracıyla girdim ben doğal olarak, biliyorsunuz. Hani e, şeye, GIST'e. Medyadan olduğum için aslında ama yani <laughs> Mertan abi acaba GIST'teki e, şeylere, yani görevli arkadaşlara bizim şirketi nasıl anlattıysa, hani halbuki medya diye yazıp girmemiz gereken, hani medya yazmamız gereken kartların üzerinde kocaman fenomen yazıyor. Hepimiz de gaza geldik böyle. Fenomenim ben <laughs> falan diye. İşte ben, e, Arda vardı benim kurgucu arkadaşım, yine Multiplayer'den tanıyorsunuz zaten. Uğur vardı işte teknik. Yani onun da fenomen yazıyor falan. Ee, öyle <laughs> eğlendik, dalga geçtik birbirimizle. <laughs> Tuna'da bile aslına bakarsanız neydi? Tuna'da bile fenomen yazmıyor, öyle diyeyim yani. Pinti Panda'da bile. Enis'te ne yazıyordu acaba? Bak Enis'le hiç karşılaşmadım şeyde. Neyse onun şakasını yaptık, komikliğini yaptık. Ee, öyle geçti, gitti bir GIST. Ee, böyle arkadaşlar, her zamanki gibi e, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum ve sevinirim. Ee, her zamanki gibi de yine bana ulaşmak isterseniz Twitter adresimden ulaşmanız mümkün. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.